Arkadaşlar selamünaleyküm. Şöyle süper bir gün doğumundan hepinize günaydın. Gölümüze geldik. Şöyle birer ikişer yemli olta attık. Şimdi bakalım spin deneyeceğim. Rast gelsin. Evet arkadaşlar, günün ilk balığı gökkuşağı. Güzel porsiyonluk. Arkası bir olsun bakalım. İlk balık yemli arkadaşlar. Berkley Power Bait.
Ne oldu lan bu? Güzel.
Zil, zil kaydı.
Bunun alakası yok. Şey boşaldı. Olta. Ee, balık buraya mı geliyor aldı lan?
Al al boşluğunu al.
Hala boşluk beni oluyor.
Abi o ip misine ya. Bayağı bir boşluğunu alman lazım. Be.
Aldın mı?
<laughs> Gördün mü hareketi? Kaçtı.
Valla.
Vallahi.
Ne takıyorsun?
Vibrasyon. Ali abinin vibrasyonlardan kömbe.
Ha.
Ee, sekiz buçuk.
Kaç gram?
Hamza abi gelsene. Bunda da balık var.
Tamam. Şunu tutsana be.
Bilmiyorum ama. Öyle mi? Allah'ım kepçeden kaçacak olsun ha. Tamam.
Hadi be. Yanında. Arkadaşlar arka arkaya patlatıyoruz. Daha birini çıkarmadan birisi. Güzelmiş.
Pardon.
Hadi bakalım rastgele. Burada burada yemliğe geldi. Hamza abi de spin aldı bir tane arkadaşlar. Kaçırdı. Abi fırsat vermeyeceksin ona. Getirdin. Kamışta kaldıracağını sezdiğin gibi at dışarı. Uy, güzel.
Buyurun.
Şöyle.
Güzel. Güzel gökkuşakları arkadaşlar. Maşallah.
Yok şimdi. Ana.
Geldi mi?
Yerim seni.
Aa, kırmızı benekli.
Haydi hayırlı olsun.
<laughs> Şöyle göster abi bakalım. Benekliyi. <laughs> Güzel. Arkadaşlar spin yaptırmadılar doğru düzgün. Geliyor bakalım.
Kepçe getireyim mi?
Sanki ihtiyaç yok gibi de. Gelsin bakalım. Delirdi delirdi. Delirdi kıyıya gelince. Paşa.
Yapıştı.
Güzel.
Yapıştır Recai Başkan.
Evet. Kömbe vibrasyon. <laughs> Salalım bakalım arkadaşlar. İnşallah gider.
Gören
Tak tak. Yeşil de güzeldir bak.
Turuncu da kırmızı.
Turuncu da güzeldir. Onların hepsiyle balık aldım. Ufak bir şey arkadaşlar. Yarası da pek derin değil gibi dedim ama bakalım. Gidebilirse gitsin. Gitti.
Ya Allah.
Gel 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 gel. Paşa. <laughs> Güzel. Porsiyon.
Hangisi? Ona burada da var. Fark etmez.
Dolaştırdı herhalde. Neresinden geçmiş?
Bilmiyorum. Göremiyorum.
Dur. Hah, kurtuldu mu?
Değil mi?
Yoktur.
Yok, çekemem.
Oo, balık nasıl dolanmış baksana. Benimkinde de vardı. Evet, duruyor.
Şimdi var. Tamam. Geç kardeşim sabah. Hadi.
Dur. Eyvallah Cihan abi, nasılsın? Hoş gördük.
Bak bakalım. Çıkaralım şunu ağzından ilk önce.
He, onu çıkaram. Çok kolay çıkacak ondan sonra. Çok dolaşmamış.
Çıkar bakalım. Sadece.
Hamur olmasa iyiydi de.
He?
Hamur olmasaydı iyiydi, iyiydi de.
He ya, spin yaptırmadı adam akıllı ya.
Hamurda zaten bir şey yok ki. Bir tane vuruş aldım, başka bir şey yok. Balık da yok onlardan.
Sabah
Abi yarın anlıyorum.
sabah iyiydi ya. Abi şunu sağlamla sen bak.
He? Sonra. Yine siz hamur getirirsiniz.
He, tedarikli geliriz kardeşim.
Daha iyi biz bakalım ya. Var mı şey? Yavaş yavaş işler açarız.
Gidiyor mu?
Ha gidelim yeter. Bir saat sonra bir şey olmaz zaten. Sıcak olacak.
Saat on iki buçuktu. Bir ay önce falan. Gördün mü sen benim kırmızı benekliyi?
Gördüm.
O balık on iki buçukta geldi. Artık yılmak üzereydim. Böyle altı buçuktan beri spin yapıyorum kardeşim. Bir başa gittim. Bir buraya geldim. Bir daha gittim. İkinci dönüşte artık kan beynime fırladı. Buralarda atmayacağım dedim. Sizin olduğunuzda az solundaydım.
Hı hı.
Abi jike bir bindi. Ama bütün riskleri aldım. Bu önde zıplattım. <laughs> Kayanın hemen şeysindeler ya.
Önündeler.
Kayanın hemen önündeler.
Bekliyorlar. Arkadaşlar da şimdi işe gidecekler var. Dükkan açacaklar var.
Tamam tamam kardeşim.
Yeter biz ya. En azından hava almış olur.
Tamam.
Var mı şey?
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Rastgele. Görüşürüz. Selam söyle.
Bak şey diye gidersek bir de ben haber veririm.
Adamın yanına gitti, öğreniyor.
<laughs>
Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Kardeşim görüşürüz, Allah'a emanet.
Biz izledik zaten. Bizde yok bir şey.
Ya onlar somon çıkaracak böyle böyle, dur bakalım. Somon çıkmadı mı daha?
Daha çıkmadı ya Cihan abi.
Çıkar bakalım ya.
Sabah bir arkadaş vardı ince. Zayıf bir o.
Ne yaptın, iyisin değil mi?
İyiyiz Allah şükür.
Bir sürpriz yapalım. Dün arayacaktım. <laughs> Akşam. Tam da belli değildi.
Hmm.
Yılmaz abi nerede?
Öyle ya.
Öyle mi?
Anca gelir.
Vali işbaşı yaptı ya. <laughs> Çok iyiymiş abi onunla.
Beş. Yani sekiz parça balık aldım. Birbirine ufak.
Şey mi?
beş yüz
Şişmiş oltaya mı?
Nerede?
Aha. Yavaş yavaş yavaş, acele etme. O güzel büktü. Yavaş.
İyi aldım. İyi aldım.
<laughs> Ulan düğünde miyiz, pavyonda mıyız ya? <laughs> Şıngır şıngır.
Bu da yeşilli.
Hamur mu? Ya yeşil hamur abi dedim ya ben sana. Yeşil hamur adamdır. Hadi bakalım gel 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 gel. Güzel porsiyon.
Abi akşam.
Hadi bakalım rastgele. Yapıştır.
Ben zili niye çıkarttım biliyor musun?
Hmm.
Zil bunun dandirik düşecek. Bak.
Dur abi alayım.
İyi zil ya bu.
İyi mi? Telefon da açık kalmış. Kafa atayım mı?
Oo. Gel gel.
Gel bakalım gel. Güzel porsiyon. Müthiş. Arkadaşlar bugün spinle pek iş yapamadık.
Bunları oynuyoruz, oynuyoruz bir şey olmuyor.
İki tane kaçırdık. Bir tane ben, bir tane Hamza abi. Bir tane de ufak geldi spine. Gerçi spinle uğraşacak vakit bulamadık. Berkleyleri rahat bırakmadılar. Aha! <laughs> Değil mi? <laughs> Gördün mü olayı?
Görmedim.
<laughs> Tam önümde atladı.
Şey kaçta?
Çay molası verelim. Ha Hamza abi. Cihan abi çay yapmış. Arkadaşlar. Çay molası verelim. Ondan sonra. İşte aldım. Hadi be. <laughs> Bıraktı. Neyse bakalım çayımızı içelim. Devam ederiz. Hamza abi şov yapıyor. Şov. Adam hayatında ilk defa alabalığa geldi. Alabalığın içinden geçti yahu.
İçinden, üstünden, kenarından, altından.
<laughs>
Geçeceğiz artık.
Aldı kepçeyi.
Büyük mü?
İyi.
Alırsın alırsın onu. İyi porsiyon.
Gel çocuk.
Rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl abi, sevdin mi alabalığı?
Büyük güzel. Güzel, çok sevdim. Güzel bir arkadaş.
Hadi bakalım rastgele.
Rastgele. Bir hareket ediyor gibi biraz.
Ha? Ona vurdu demin ya.
Ha?
Vurdu demin ona.
Burada bir daha şimdi de balık mı var galiba?
Bir şey al. Boşluğunu al bakalım.
Zaten gergin.
Ha? Var mı?
Bak.
Hamza abi yine yapıştırdı. Adam durmuyor yahu.
Durmak yok, yola devam diyor.
<laughs> Durmak yok. Geldi mi?
Hı hı.
Gel. Porsiyon. Yine bir porsiyon.
Ya bunun işte balık varmış lan.
Deminki balığı da almadın mı?
Hadi
Al al çıkar. Yut, yine yutmuş zaten. Of.
Lokum.
Porsiyon porsiyon. Hadi bakalım rastgele.
Yapıştır yapıştır devam. Hadi. Atma. Uy, çocuğum yavrum yapma. Vallahi balığın sesi gibi.
Gidemez o, gidemez ha. Aldım. Aldım. Arkadaşlar Meps'le aldım. Heh, düşük düşük. Al. Oğlum dur, salacağım zaten, dur. <laughs> Dur ufaksın, salacağım. Ulan üç numara Meps'e atlayana bak. Allah Allah. Hadi yorma fazla kendini. Kerata. <laughs> Arkadaşlar acayip bir yılan. Uf. Uf, kırmızı kafa. Kayboldu. Çok yılan var, çok. Aslında yaptığım hareket tehlikeli arkadaşlar. Şimdi bent böyle iniyor. E, bentin bitiminden itibaren balıklar oralarda. E, oraya kadar Meps'i indiriyorum. Mecburen risk alıyoruz arkadaşlar böyle yerlerde. Bundan önceki alabalık avında büyük benekliyi de bu şekilde almıştım bentin dibindeki taşlardan.
Arkadaşlar avımızın sonuna geldik. Toplanıyoruz artık. Şöyle hasılatı bir gösterelim. Maşallah maşallah. Abi şaka maka güzel balık tutmuşuz ya.
Evet ya. Maşallah.
Güzel porsiyonluklar da var. Bir iki tane kurtaramadığımız küçük var arkadaşlar. Küçükleri salıyoruz genelde de.
Hep salıyoruz da bunlar can vermişler.
Maalesef şöyle güzellikler arkadaşlar. Porsiyonluklar var. Şöyle dört beş tane güzel porsiyonluk var. Bunlardan biraz küçükler var. Güzel av oldu. Abi sevdim sen alabalık avını. Hamza Bey, sevdin mi alabalık avını?
Çok harika.
<laughs> Geleceğim bir daha.
Tabii ya. Alabalık kalmıyor.
Geliriz geliriz inşallah. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Bugün e, Berkley ile çok balık aldık. Spin zayıftı bugün. Sabah bir kaçırdık bir, bir iki güzel boy. Sonra üç dört küçük aldık spinle. Genelde Berkley hamurlar güzel çalıştı. Şöyle güzel bir göl manzarasıyla sıcaktı, iyice bastırdı zaten. Artık evimize gidelim, dinlenelim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
İzleyici, <laughs> izleyici görüşmek üzere. <laughs>
Evet, yeni avlarda.
Hadi bakalım, Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.